Detailing dükkanına hoş geldiniz. Ahmet Bey'in aracı. Çok eski müşterimiz Skoda Kodiaq aldı yeni sıfır kilometre. Biz de onun aracındaki uygulama süreçlerini sizinle paylaşmak istedik. Bir takip edin. Sonrasında ben yine buradayım.
Evet, dört günlük bir uygulama sürecinin ardından artık Kodiaq'ta da istediğimiz görüntüye, istediğimiz korumaya ulaşmış olduk. Hem tüm camlarında cam filmi hem de bütün aksamlarında, bütün boyalı aksamlarında, farlarında, stoplarında uzun ömürlü bir şeffaf kaplama kullandık. Tüm ürünlerimizin markası Detailing Dükkanı, bizim kendi ithal ettiğimiz ürün grupları. Ee, ortaya gördüğünüz gibi harika bir şey çıktı. Biz uygulama sürecini sonunda aldığımız bu parlaklıktan da koruma kapasitesinden de son derece memnunuz. Bunu ifade etmeliyim. Araç sahibimiz Ahmet Bey. Kaçıncı aracı olduğunu hatırlamıyorum bizde uygulama gören. Yıllardır ta eski Keçiören'deki uygulama merkezimizden beri birçok aracına uygulama yaptık. Bu da ilk sıfır aracıydı yanlış hatırlamıyorsam. Doğrudan bayiden buraya geldi. Burada uygulamaların ardından teslimata hazır hale getirdik. Hemen birazdan da teslim edeceğiz zaten. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz. Kazasız belasız olmasını diliyoruz. Uygulama sürecini olabildiğince sizinle paylaşmaya gayret ettik. Yeni Kodiaq'ta nasıl bir uygulama yapıyoruz, nasıl bir süreç yürütüyoruz, hepsini olabildiğince detaylarla size anlatmaya gayret ettik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone değilseniz hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımızda, sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere.